Çabuk ol, oyun başladı.
Evet arkadaşlar, bu sizlerle Hunger Games'in e, yeni bir bölümdeyiz. Yanımda var ay kardeş var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oyun korunmuş.
Bu arada şey ya. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Bu arada şu anda A F K kalacak durumda. Ben de şunları alayım. Bu arada oyuna başladı ha. Gel. Tamam gel. Kulaklık düştü. Sen de bir kendine kulaklık olsa. Bir de Skype'ı Skype'ımız olsa ne güzel olur. Gel gel buradan. Gel. Neyse sen oradan git.
Gel lan burada pusarız.
Aa, sandık yok ki. Arkadaşlar e, ikinci bölümü yanlışlıkla şeyi kapamışım. Videoyu kapamışım. Bunun için tekrar çekiyorum. Şimdi <clears throat>
Öldüm ben.
öldün mü? Tamam boş ver. <laughs> Zaten boş ver ya. Şimdi ne yapacağız? Bunu alacağız. Adamları kesmeye çalışacağız. Şuradakini de alalım. Yapmamışım. Ama bu tıkalı ya. Bu ne? Bu arada arkadaşlar e, Dead Survival'da şey yapmışım. Survival'da.
Kamerayı ters çevirmiş.
Birinci bölümü aynen hem kamera ters çevirdim, onun için video ters çıkmış.
Yarısına
Aynen yarısını ters izleyeceksiniz. Yani ekranı ters döndürmelisiniz. Bir de Dead Survival'da birinci video atarken videoyu silmişim. Birinci bölüm atarken videoyu silmişim. Ondan onda birinci bölümde atamadım. Bayağı bir olay geçti.
Ya ben burada parkur yapıyorum.
Ee, yap bana. <laughs> Ah. Allah. Bu ne amına koyayım ya.
S G'de parkur yap.
Amına.
S G'de parkur yaparken ben
Ve like, yorum, abone olmayı
video atmayı unuttum.
videoda şey like, abone falan olmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi. Ve bu arada sesim kısıldı. Şaka kısılmadı. Şunu alacağız sonra. Bir de bu. Aynen şu anda süper zırhlıyım. Süper zırhım.
Adam bir yere çıkmış.
Kaç dakika kalmış?
Ama nasıl?
beş dakika kalmış. Ee, şimdi ne yapacağız? Yapacağız yani bir şeyler. Bu arada her gün böyle iki üç video ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Yüklenmesi zor mu lan?
Yüklenmesi çok kolay.
on dakika zaten çekiyorum. beş dakika kalmış da. Bu arada arkadaşlar birinci Build Battle'da şey olmuş. Yani bilmiyorum, bir sorun var. Ben video on dakika çekiyorum ama Build Battle'da yapma süremiz beş dakika. Onu anlamadım. Yani o nasıl oluyor onu anlamadım ben. Video on dakika çekiyorum. Ama Build Battle'da yapma süremiz beş dakika. Anlamadım valla.
Adamlar buraya iki saatten beri parkur yapıyor.
Koş koş ya. dört dakika kaldı. Yok ya üç dakika ya. Arkadaşlar. Şöyle şöyle, şöyle. Hiç adam yok ha. Adamı gördüğüm gibi dalıyorum ben adama. Çok güçlüyüm. Kimse bana vuramadı ha.
Bir mekandayım ben.
Oba. Gel lan.
Aa!
Ne oldu? Evet arkadaşlar. Dik bildiğim diye kaldık.
Bana bak bak.
Sen neredesin lan?
İle de bak. Git oraya git, düz git. Bak yana. Diğer taraf. Zıplayan benim.
Nasıl çıktım lan? Neyse arkadaşlar bir el daha oynayalım.
Tamam.
Bir el daha atak. <clears throat>
Atla şu deliğe.
Deboot baby. Ben gidiyorum. Neye gireceğim acaba?
Girsen yetişirim ben.
Akupsir.
Kişi girmeye başlıyor.
Avazikeli.
Akupsirus.
Öküz hayvan.
Tamam.
Arkadaşlar e, bu video iki el atacağız ve neden atıyoruz? Çünkü ölüyoruz. Ee, like, yorum, abone olmayı unutmayınız.
Hayvancık. Aldım. Eşek sıpası.
Ee, bu videoya beş like gelirse, çünkü kaç abone var lan?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum işte.
Okay.
Ama şu anda kanalın adı Yarkın Valko, bunu değiştireceğim.
Onu şey yapacağım. Oyun bahçesi, oyun odası şu anda kararsız kaldım ben.
Oyun odası.
Oyun odası, oyun bahçesi. Bence oyun bahçesi daha iyi.
O sayılan bahçe.
Ah.
Oğlum lan T M L B S G'ye girseydik.
Abi o boş. Bu arkadaşlar server açıklama kısmında olacak.
Sonra ya Terraria'ya girelim ya da mobil.
Ne zaman başlayacağım abi?
Ha, Pixel Strike mı yoksa mobil? Ay Terraria mı?
Ne?
Pixel Strike mobil. Ay Terraria.
Ya mobil değil mi?
Hangisi?
Bilmiyorum valla.
Söyle ya da ikisi.
Bilmiyorum.
Ya da hiçbiri.
Bilmiyorum.
Söyle lan.
Ya bilmiyorum diyoruz ya.
Tamam ben karar vereyim ikisi.
Kaç dakika oldu? Bir dakika.
Adam kopuyor ya.
Diğer burada aa açmış. Yes.
Bende hack yokken bende hack.
Nasıl oluyor şimdi oğlum?
otuz saniye kaldı.
Evet. İki saat bekleyeceğiz abi.
D sen bak. D E E E
Attı. Arkadaşlar durdurup geliyorum.
M
Arkadaşlar geldim. Ee, attı beni.
T M yemeyeceğiz mi? Ben şu an T M'deyim.
Boş versin onu. Şurada.
Pepe.
Şurada. Tamam. Böyle daha iyi.
Herkes.
Ben kapatacağım.
Ben geliyorum ama.
Bilemiyorum. Hangisi?
Kaç kaç çabuk söyle.
Kapatma zamanı geliyor yani. Adını şu anda olmalı. Alaska ya. Neyse sen orada koy.
Ben en iyisi bir şey yapayım.
İyi ki var bunda.
Bak bu mu bu? Bir tane. İkisi ya da hiçbiri.
Bilmem.
Bilmem yok ama ya.
E, bilmiyorum ben sen de.
İyi ben ikisi de diyeceğim.
Ay, ay videoyu kapatayım. Kapatıyor. Bakın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın yani. Kendinize. Ay.